Bilgilendirici kanalından tüm takipçilerimize kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Filodayız. Güzel bir terlik var karşımızda. Sade giyimden hoşlananlar için, çok fazla süsleme istemeyenler için sade deriden oluşturulmuş güzel bir terlik modelimiz. Bu terliğimizin taksitli fiyatı 354,99, peşin fiyatı 319,99. Evet, süslemeli sevenlere metal süs düğmelerle süslenmiş güzel bir terlik modelimiz mevcut. Şurası da çıtlı ve bu terlik modelimizin bir de siyahı mevcut. Siyah ve beyaz seçenekleri mevcut. Bu terliğimizin taksitli fiyatı 364,99, peşin fiyatı 329,99. Ve sandalet tipi ip modelinden oluşturulmuş güzel bir ayakkabı modeli. İçerisi de gayet rahat, böyle bastığımda çok rahat görünüyor. Böyle bir model. Evet, bu model ayakkabımızın taksitli fiyatı 179,99, peşin fiyatı 159,99. Ve yine güzel rahat bir ayakkabı modelimiz, sandalet tipi, yeşil ve beyazı mevcut. Modeller aynı arkadaşlar. Model aynı, fiyat aynı. Evet, neymiş fiyatı? Taksitli fiyatı 154,99, peşin fiyatı 139,99. Evet arkadaşlar, güderi olan bir başka sandalet tipi ayakkabımız bu şekilde. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 144,99, peşin fiyatı 129,99. Ve yine sandalet tipi çok değişik bir ayakkabımız mevcut. Şuraları güderi arkadaşlar. Evet, bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 124,99, peşin fiyatı 109,99. Evet, taşlı süslemelerden hoşlananlar için taşlı, bol taşlı bir sandalet tipi ayakkabımız mevcut. Arkası simli ve lastikli bir sandalet ayakkabı. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 254,99, peşin fiyatı 229,99.
Evet, burnu kapalı güderi bir ayakkabı. Muhtemelen 3 puntluk bir topa sahip bir ayakkabımız mevcut arkadaşlar. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 234.99, peşin fiyatı 209.99. Evet, deri ve tülden oluşturulmuş güzel bir burnu kapalı ayakkabı modelimiz. Arkada kapalı 6 puntluk bir ayakkabı modeli arkadaşlar bu. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 254.99, peşin fiyatı 229.99. Ve deriden oluşturulmuş biraz sivri burun, burnu kapalı güzel bir ayakkabı, 3 puntluk topağa sahip güzel bir ayakkabı modelimiz. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 254.99, peşin fiyatı 229.99. Yine deri bir ayakkabımız, güderi bir ayakkabımız pardon mevcut. Evet. Model bu şekilde. Çok güzel bir rengi de mevcut zaten. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 374.99, peşin fiyatı 339.99. Evet arkadaşlar, bu da deri modeli bir ayakkabımız. Ayakkabımızın modeli bu şekilde oluşturulmuş. Deri olan bu hakiki deri olduğunda zaten şurada belirtmiş. Yumuşacık çünkü. Deri ayakkabımızın taksitli fiyatı 309.99, peşin fiyatı 279.99. Ve çantalarımız, çok çeşitli çantalar mevcut. Çantalardan birini şu şekilde gösterelim. Şöyle bol cepleri mevcut. Bu çantamızın taksitli fiyatı 329.99, peşin fiyatı 299.99 ve farklı bir çanta modelimiz mevcut. 3 renkten oluşturulmuş. 3 tane büyük gözü olan, yine cepleri içeride küçük cepleri de olan bir çanta modelimiz. Uzun askısı genellikle içine konuluyor. Bununki dışında şu an. Taksitli fiyatı 219.99, peşin fiyatı 199.99. Ve arkadaşlar çok farklı fiyat aralıklarında ve çok değişik çanta modellerimiz mevcut.
Evet, yine büyük çanta sevenlere böyle bir çanta modelimiz mevcut. Bu çantamızın taksitli fiyatı 199,99, peşin fiyatı 179,99 gibi sırt çantaları da mevcut arkadaşlar. Değişik renk ve modellerde böyle bir çantayı da gösterebiliriz. Bu çantamızın taksitli fiyatı 329,99, peşin fiyatı 299,99. Evet, dediğimiz gibi farklı model ve farklı fiyat aralıklarında çok değişik el çantası, omuz çantası veya sırt çantası olmak üzere ve bu standımız 109,99'dan başlayan ve değişik fiyat aralıklarına sahip olan çantalara sahip. Evet, erkek ayakkabılarından da birkaç tane görüntüleyelim istedik. Hakiki deri olan bir ayakkabı modelimiz yumuşacık arkadaşlar. Bu erkekler için olan hakiki deri bir ayakkabı modeli. Evet, bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 479,99, peşin fiyatı 429,99. Ve bir de güderi olan bir ayakkabı modelimiz oldukça güzel ve şık bir görünümü mevcut. Güderi olan bu ayakkabımızın, evet, bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 499,99, peşin fiyatı 449,99. Evet, iki tür ayakkabımız var. Model aynı. Bu deriden oluşturulmuş iki ayrı deri rengi, lacivert ve kahverengi deriden oluşturulmuş. Burada da aynı model güderi bir ayakkabımız mevcut, güderi ve şurada siyah deri işlemesiyle bir süsleme yapılmış. Bu aynı model iki ayrı renk ve iki ayrı kumaştan deriden oluşturulmuş ayakkabımızın fiyatı 200, taksitli fiyatı 264,99, peşin fiyatı 239,99. Evet, iki ayrı model, iki ayrı renk ayakkabılarımız mevcut. Bir ayakkabımızın modeli bu şekilde oluşturulmuş.
Bu ayakkabımızın da modeli bu şekilde, farklı renk ve farklı model. Aynı model farklı renk diyelim. Yalnız burun kısmı, şu üst kısmı farklı oluşturulmuş. Şuraları aynı, dikkat ederseniz. Evet, bu ayakkabılarımızın fiyatları da aynı. Taksitli fiyatı 439,99, peşin fiyatı 399,99. Evet arkadaşlar, hakiki deri, oldukça yumuşak. Güderi deriden oluşturulmuş bir farklı ayakkabı modeli, son derecede rahat, yumuşak bir ayakkabı. Evet, bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 319,99, peşin fiyatı 289,99. Evet arkadaşlar, yine güderiden oluşturulmuş bir başka ayakkabı modelimiz. Bu ayakkabımızın da taksitli fiyatı 364,99, peşin fiyatı 329,99. Ve arkadaşlar, sandalet tipi bir ayakkabı modelimiz mevcut. Bu ayakkabımızın taksitli fiyatı 329,99, peşin fiyatı 299,99. Evet, deri olan bir ayakkabı modelimiz. Şurası çıtlı arkadaşlar. İki ayrı renk, aynı model, aynı fiyat. Biri kahverengi, biri siyah. Evet, bu ayakkabı, bu terliğimizin taksitli fiyatı 99,99, peşin fiyatı 89,99.